Obezite, diyabet, insülin direnci, canlıların yapısında bulunan organik bileşiklerle ilgili beşinci ders. Obezite genel olarak bedenin yağ kütlesinin yağsız kütleye oranının aşırı artması sonucu boy uzunluğuna göre vücut ağırlığının arzu edilen düzeyin üstüne çıkmasıdır. Yani fazlalık e, kilo şeklinde biz böyle tabir ediyoruz. Obezitenin nedenleri, neden olan etmenler tam olarak e, açıklanamamakla birlikte aşırı ve yanlış beslenme, fiziksel aktivite yetersizliği obezitenin en önemli nedenleri arasındadır. Bu faktörlerin yanı sıra genetik, çevresel, nörolojik, fizyolojik, biyokimyasal, sosyokültürel ve psikolojik pek çok faktör birbiriyle ilişkili olarak obezite oluşumuna neden olmaktadır. Tüm dünyada özellikle çocukluk çağı obezitenin artıştaki sadece genetik etkenlerle olmadığını göstermektedir. Dikkat! Obezitenin gelişmesinde dikkat edilmesi gereken faktörlerden birisi yaşamın ilk yıllarındaki beslenme şeklidir. Yapılan araştırmalarda obezite görülme riskinin anne sütü beslenen çocuklarda beslenmeyen çocuklara göre daha düşük oranlarda olduğu ve anne sütü verme süresinin tamamlayıcı besinlerin türü, miktarı, başlama zamanlarının obezite oluşumunu etkilediği belirtilmektedir. D S O ve UNICEF yani Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu tarafından Dünya, D S O da Dünya Sağlık Örgütü demek. Çeşitli dokümanlarda altı ay tek başına anne sütü verilmesinin altı aydan sonra emzirmenin sütü, zaten biyolojik açıdan da bu şekilde diyoruz. altı ay e, direkt anne sütü ama tabii ki eskiden mesela kırk gün sonra bebekler, e, anneler göreve başladığı için çalışan anneler için kırk gün sonra ek gıdaya geçiliyordu. altı aydan sonra emzirmenin sürdürülmesiyle birlikte güvenilir, uygun kalite ve miktarlarda tamamlayıcı besinlere başlanılmasının ve en az iki yıl e, emzirmenin, zaten Kur'an-ı Kerim'de de iki yıl diyor, devam etmesinin, iki yıl emzirmenin devam etmesinin kısa ve uzun dönemlerde obezite ve kronik hastalık riskini azaltabileceği belirtilmiştir. Diyabet, şeker hastalığı, tip, e, tıptaki adı da diabetes mellitus, tıp adı. Şeker, e, kan şekerinin yükselmesi olmuş oluyor. İdrarda da şeker çıkmasıdır. Sağlıklı bir insanın idrarında asla şeker görülmez. Bunu asla unutmayalım. Üniversite sınavı sorularda e, soruluyor. E, diyabet, e, şeker hastalığı, tıptaki adı diabetes mellitus işte. İnsüline bağlı. Erişkinlerde görülen diyabetin türü e, tip iki olmuş oluyor. Tip birde çocuklarda görülen tipi. Tip bir bakın insüline bağımlı. Tip birde insüline bağımlı. bir insülin. bir ve i harfi yazılışı aynı. Yani ezberlersek o şekilde. Genellikle çocukluk döneminde ortaya çıkıyorsa birinci olarak nedir? İlk başta çocukluktan başlıyoruz. Yaşam tarzı olarak da çocuktan sonra ergin oluyoruz da. O yüzden tip bir çocuklarda, tip ikide e, insülin e, üretimi yetersizse bunun ne salgılıyordu? Hangi e, yapımız? Pankreas. Pembe yaprak şeklindeydi.
Hiç olmamasından, yani insülin yetersiz veya hiç olmamasından kaynaklanıyor. Dışarıdan insülin alımının zorunlu olduğu diyabet türüdür. Yani çocuklara şeker e, çok yüksek olduğu zaman mecburen ne yapacak? Çocukları dışarıdan şekere düşürmek için insülin hormonu. Çünkü vücut bunu, pankreasımız şekeri indiriyor. Bak, insülin indirir şekeri. Yetişkinlerde ise, yani erişkinlerde diyabet türü tip iki olmuş oluyor. Benim rahmetli annem de tip ikideydi. Pankreas insülin üretiyor fakat insülin direnci nedeniyle vücut bunu gerektiği gibi kullanamıyor. Daha çok kırk yaş üzerindeki kişilerde, evet annemde de kırk yaş üstünden çıkmıştı. Ablamın ayağı kırıldığı için o şekilde üzüntüden genç kızın ayağı niye kırıldı diye. İşte stres çok önemli şeker hastalığında. Sadece bakın pankreas üretiyor insülini. Tip birde üretmiyordu. Tip ikide üretiyor ama kırk yaş üzerindeki kişilerde stresin etkisiyle de çıkıyor. Eğer bir kişi kan şekeri düzeyi normalden yüksek olmasına karşın diyabet tanısı koymaya yeterli e, yükseklikte değilse bu durumda kişi gizli şeker hastası olarak tanımlanıyor. Gizli şeker hastalığı da bu şekilde yani. Diyabet tanısı koymaya yeterli yükseklikte değilse yani. E, şey, kan şekeri normalden yüksek ama e, yeterli şekilde yüksek değilse. İnsülin direnci nedir? İnsülin pankreastan salgılanan şeker metabolizmasını düzenleyen hormondur. İnsülin bu düzenlemeyi yaparken, şeker metabolizmasının düzenlemesini yaparken yani insülin reseptörü adı verilen bir yapıya bağlanır ve aktivite olur. Ve bu reseptör çeşitli nedenlerle insülin bağlanmasına izin vermez. İnsülin kanda yeterli miktarda olduğu halde görev yapmıyormuş izlenimi oluşur. Evet, örnek soruları.